Oh mm -hmm. Anladım sonu yok yalnızlığın Fatih abi hoş geldin. Kadir nasılsın? İyiyim abi. Sen nasılsın? İyi değilim ya. Haydar abi burada mı? Burada abi, oturayım. İyi. akşamlar Haydar abi. İyi. taksici Fatih. Hoş geldin. Latin şöyle. <laughs> Boynuna ne oldu? Bu sefer kime kafa attın? Ha, yok abi. Kendi kendime. Sen de tam psikopat çıktın ha. Hayırdır? Hangi rüzgar attı seni? Abi canım çok sıkkın. Ne demek lan o? Çoluk çocuk sahibi adamsın. Canın sıkılınca pavyona, gazinoya gelemezsin. Karının yanına gideceksin. Varsa bir derdiniz halledeceksiniz. Abi. Eğlenmeye geldiysen de bu mekana Zeynep kızım yanında olmadan gelmeyeceksin. Abi Zeynep yok. Ben de onu söylüyorum. Nerede Zeynep? Onu evde bıraktın sen buraya geldin. Zeynep kayıp abi. İki gündür haber alamıyoruz. Sanırım kaçırıldı. Kaçırıldı mı? Ne demek kaçırıldı? Ne diyorsun oğlum sen? Haydar abi gözünü seveyim yardım et bana. Ederim. Çok teşekkür ederim. Senden Çok, haber teşekkür, ederim. Senden haber Çok teşekkür ederim. Sağ olun. daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.